Adana'nın Yüreğir ilçesine bağlı Köprülü Mahallesi'nde 290 dönümlük alan 2013'te Bakanlar Kurulu kararı ile afet riskli alan ilan edildi. Yaklaşık 1200 hak sahibi büyük bir mağduriyet yaşıyor. Seyhan Nehri'nin hemen yanı başında kentin en değerli bölgelerinden birisi olan alanda yaşanan drama kayıtsız kalınamaz. Kentsel dönüşüm çalışmaları ile ilgili belirsizliklerin ortadan kalkması, yurttaşların mağdur edilmemesi, hak kaybına izin verilmemesi gerekiyor. Riskli alan ilanı sonrasında %42'ye ulaştığı söylenen, sonrasında kısmi düzeltmeler yapıldığı aktarılan düzenleme ortaklık payı DOP kesintisi nedeniyle yurttaşların çok ciddi bir hak kaybına uğrayacağı açıktır. Telafisi imkansız kayıpların yaşanacağı ortada. Hak kaybı açısından infial yaratan bu süreçle ilgili bakanlıkça ayrıntılı açıklama yapılmalı. Kimsenin mağdur edilmeyeceği ve hak kaybına neden olunmayacağı halka duyurulmalıdır. Teşekkür ederim.